Ay, ay abla inanmıyorum ya. Çek şu arka patilerini yatağımın üstünden çabuk. Kız ne bağırıyorsun ya? Kuyruğu sıkışmış kedi gibi ne var? Ay inanmıyorum ya. Ne mi var? Üç gündür aynı çorapları giyiyorsun. Nevresimleri daha yeni değiştirdim. Kirletme. Leş gibi kokuyor ayakların. Ne üç gündür aynı çorapları giyeceğim? Bunlar üç tane çift var. Değiştirip değiştirip giyiyorum salak. Ne bağırıp duruyorsun? Neresi kokuyor bak. Bembeyaz altı bembeyaz bak. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Ya git o mis gibi kokan çoraplarla kendi yatağına yat. Leş gibisin ya. Bembeyaz mı, kör müsün? Kapkara altı. İner misin yatağımdan? Ya ne bağırındın ya? Ne kadar kıymetli yatağın varmış. Mis gibi kokuyor diyorum. Bembeyaz diyorum, anlamıyorsun. Allah Allah, iyi gidiyorum. Al yatağını başına çal. Kalk ya kalk. Gerçekten yürüyen bakterisi resmen.